Merhabalar arkadaşlar. Bugün en yakın arkadaşlarımdan birisinin evindeyiz ve babama sihirbazlık yapacağız. Arkadaşlar burada siyah düğme var balonun. Burada aşağıdan vurunca kapanıyor. Sihirbazlık yapacağız babama. Hadi gelin bakalım. Baba sihirbazlık yapacağım.
Panzer ver.
Yap bakalım kızım.
Şimdi baba şu siyah şu
Onu al kardeşim, sen onu al.
Kanka sen şuraya hoplat.
şu siyah düğmeden açılıyor ya şu balonun.
Tamam kızım.
Bak e, şu siyah düğmeye falan dokunmuyorum.
Şu da.
Kapandı.
Nasıl yaptın? Bir daha yap o zaman.
Bak siyah düğmeye basınca bak buralara fi,
Tamam.
Niye?
filan hiçbir yere basmıyorum.
Yani ben vallahi salon malon hiç yok yani.
Bravo.
Kapı açık.
Ee,
Öbür kapı açık.
Bravo.
eman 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 eman.
İç.
Gel bakalım.
Kanka gerçekten bak, ciddiyim, hiçbir şey yapma. Hayır, sakin ol.
Orada gerçekten parfüm mü var? Şaka!
Arkadaşlar sizin için böyle şeyler yapıyor. Lütfen şuradan beğenip şuradan abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Arkadaşlar arkadaşım gerçekten korktu. Gerçekten içinde bir şey var mı? Arkadaşlar içinde cam bir şey varmış. <laughs> Arkadaşlar şaka yaptım. Arkadaşlar abone olmayanlara top atacağım. Uy!
Aynen.